Alsın, bülbülü de alsın. Evet, canlı yayınımız açıldı arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakayım? Vallahi ben de iyiyim ya. Ne yapayım işte. Açılır açılmaz dedim mi? Bakalım kimler var kimler yok. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Hava da ne güzel ha. Güllerin güzelliğine bakın. Güller içinde. Dur bakayım şunu şöyle yapsak. Şunlar nasıl? Aha, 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 kararttı bizi. Aha. Televizyon ekranına döndük. Aa, siyah beyaz. Oğlum siz... Aha. Tabii. Tabii, tabii. Arkayı bunu altalım. O zaman hiçbir anlam olmaz ki. Normal iyiydi ya. Normal iyidir. Evet gençler, ne yapıyorsunuz bakayım? Nasıl gidiyor hayat? Videoları beğeniyorsunuz mu? Devamı gelsin mi? Salamı bitireyim. Yeter mi salam akımı? Başka önerdiğiniz bir şey var mı? Salam, salam, salam. Nedir ula bu salam? Ama beni görüp ünlüler de taklit yapmaya başladı, biliyor musunuz? Daha bizim çok fazla abonemiz yok. Aleykümselam kardeşim. Yani on iki bin az. Yani yüz bin falan olacak da işte iki yüz bin olacak da belki. Şu anda abonemiz az. Ama bizi taklit ediyorlar şu anda. Salam mevzusunu taklit ediyorlar. Belki görmüşsünüzdür. Gördünüz değil mi? <laughs> Köpek nasıl? Maskot nasıl? Maskotu beğendiniz mi? Onunla da bir video çekeceğiz de bir türlü denk gelemedik. O ablamgilin, bizim değil yani. Evet, ne yapıyorsunuz gençler? Ben de salam almaya gidiyordum bakkala, <laughs> markete. <laughs> Sağ ol Mesut. Teşekkür ederim. Yalnız videoları beğenin, e, yorum yapın ki keşfete çıksın. Zaten keşfete çıkıyor çok şükür de. Aleykümselam Anıl. Videoları beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Beğenirseniz keşfete çıkar. İşte ünlüler de bizi taklit eder. Sağ ol Eymen. İyiyim. Sen nasılsın? Şey, şey nasıldı? Şu arabadaki şey vardı ya video. Şaplak atıyor ya adamı. O, o biraz oldu mu olmadı mı bilemedim ama. Go go salam. Ne salam oğlum. <laughs> Tiger hoş geldin. Eyvallah. Bir tane daha vardı. Neydi o? Bir tane daha var öyle şey. Azeri dediğiniz kadının videosu vardı. Azeri değil tabii. Teşekkürler Muhammed. E, hey hey miydi? Bir şey vardı ya. Hey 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 diyor ya. <laughs> Onu ben bilemem ya. İyi oynarlarsa olur herhalde Tiger. <clears throat> Hey hey beğenmediniz mi? Hey hey vardı ya bir de. Ne hey hey diyorum ya. İyi yapmışsın Muhammed. Ali diyelim hadi Ali. <laughs> Resul Ali dedim bak. Hani nerede bizim on iki bin abonemiz var? Nerede bunlar? Hatta on iki bin beş yüz oldu. Neredesiniz? <laughs> Daha hala elli beş elli altı kişi var. Ben de sizi çok seviyorum Resul. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Muhammed sağ ol. Seni de seviyorum. Bütün abonelerimi seviyorum ben.
Samimi oldum ya. Ee, samimi oldum diyelim ya. Hani yapmacık bir şey yapmadık. Samimi yaptık işlerimizi. Ha ben e, yani sadece YouTube YouTube'dan para kazandığım da yok şu anda. Diledim ki hani insanlar bir şeyleri görüp eğlensin. Hani zaten hayat çekilmez oldu. Pahalılık bir yandan, bilmem ne bir yandan. Bir katkımız da bizim bulunsun dedim. Öyle başladım. Beğenildi. Sabri Trabzon, hoş geldin. Teşekkür ederim canım benim. Hepiniz iyi insanlar olun. Vallahi bilmiyorum öyle. Gönlü olan insanlar gelsin ya. Yani şimdi satın al filan işleri. Aleykümselam. Sağ ol dede. Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ben mi? Karslıyım. Şimdi telefon bir elimde, kalp zor olur. Bağışla beni. Bir elimde telefonla şey yapıyorum. Video çekiyorum şu anda. Dışarıdayım. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ben de sizi çok seviyorum. Ee, videolarımı keşfete çıkartmak için ne yapmanız gerekiyor? Yorum yapacaksınız. Ee, beğeneceksiniz. Paylaşacaksınız. Bu kadar. Ondan sonra bir benden daha üstü olan, hani ünlü olanlar bizi taklit etmeye başladı zaten. Taklit edecek. Biz de şikayet edeceğiz tabii ki. Tokatlı, Tokat. <laughs> Eymen Tokatlısın. Evet, Tokatlı arkadaşlarım da var benim. Sizce ben neredeyim? Hangi şehirdeyim? Etiketlerimde yazıyor. Ben Karslıyım. Karslı olmasına da ama etiketlerimde yazıyor. Çelik otuz altı, Ankara, Kars. Niye Ankara? Ankara'da yaşıyorum çünkü.
Fatma İstanbul'da mısın? İzmir. Resul İzmir. Fatma. Kars mı İstanbul mu? Ben İstanbulluyum. Kars yazıyorsun. Anlamadım. Amasya. Ankara. Evet. Amasya iyi. Amasya. Ankara çok iyi. Neresi iyi oğlum ya? <laughs> Oğlum da çok iyi. Bugün e, alışverişe gideceğiz. Sünnet alışverişi falan yapacağız. Sünneti var. Bir dahaki ay. İşte belki oradan da video çekeriz, bilmiyorum. Ya zor oluyor ya. Video çekmek de zor oluyor. Hani alışverişe götürüyor. Ya telefon hani şey normal kamera da götüremiyorum. Telefonla çekiyor. Geçen e, bir oğlanın şeyini videosunu çektirdim markete. Yarısı düz yarısı ters. Telefon dönmüş. Yarısını paylaştım, yarısını paylaşamadım. Çünkü tepe taklak duruyor. Aleykümselam Bilge. Ee, birisi inceleme bekleten bir mesaj atmış. Bence Amasya nedir? Ben Karslıyım. Kars. Eyüp. Kasım teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. He, muhabbetimiz salam salam. <laughs> Abi Peygamber Efendimiz'i seviyor musun? Tabii ki. Allah onun şefaatine nail olan kullarından eylesin bizleri.
Yani peygamberimizin adı Muhammed, seninki de Muhammed tabii. Hadi hepinizi öpüyorum. Videoları beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Belki ilerleyen saatlerde açarım yayın. Ee, şunu söyleyeyim bir de. Çocuk hani benim oğlan eline alıyor telefonu. Şey yapıyor. Ee, ayarlarıyla oynuyor. Canlı yayın falan açıyor kendi kafasına göre. İşte yasaklanıyor ondan sonra. Şimdi işte kilit milit koyduk. Bir şeyler yaptık da yeni açıldı yayınımız yani. Yayın yapamıyorduk. Olur olur. Hadi öpüyorum hepiniz. Görüşürüz. Aleykümselam.